Merhabalar sevgili Burç TV takipçileri. Sizler için tekrardan tarot kartlarımı hazırladım. Şimdi ilk izleyenler için anlatayım. İki tane tarot destem var. Bunlardan bir tanesini seçin. Ben sırayla ikisine de geçmiş, şimdi ve gelecekle ilgili kartlar açacağım. Bu hem böyle kendinizi denemek için, gerçekten şansınıza güveniyorsanız, hisleriniz çok güçlüyse gerçekten sizin için doğru tarot destesini seçeceğinizi düşünüyorum. Tamamen sizin enerjinizle alakalı, geçmişten de bu geçmiş kartlarının size uyup uymamasıyla da bunu anlayabilirsiniz. Yorumları da yazarsanız gerçekten uyup uymadığını sevinirim. Bu tarz videoları beğenirseniz gerçekten yorumlara yine yazın ki ben de devamını getirebileyim. Bu tarzda ve ikili fincanlar, ikili tarot kartlarım, yüzlerce videom var. Onlardan bir tanesini de herhangi bir şey için niyet edip izleyebilirsiniz. Tamamen sizin enerjinizle alakalı bence. Aynı birini karşınızda çok düşünüp düşünüp bir anda karşınızda görmeniz gibi. Eğer ki seçtiğiniz videoda, seçtiğiniz fincanda, seçtiğiniz tarot destesinde ya da belki de kafanızdaki soru işaretiyle ilgili bir mesaj alacakmışsınız gibi düşünüyorum. Şimdi ben sırayla iki desteme de bakacağım. Buna 1 numaralı deste demek istiyorum. Buna da 2 numaralı deste demek istiyorum. Siz 1 ya da 2 olarak birini seçin. Ben sırayla ikisine de geçmiş, şimdi ve gelecekle ilgili kartlarımı açacağım. 2'yi şöyle yan tarafa koyuyorum. Bakalım gerçekten size uyacak mı? Ve neler çıkacak? Hep birlikte bir görelim. Şöyle bir bakıyorum hemen. Videomu da, kameramı da düzeltiyorum. Şöyle karıştırıyorum. İlk önce geçmişle ilgili kartlarımızı şöyle yavaşça çekiyorum. Geçmişle ilgili bir şeye çok fazla emek vermişsiniz. Hani böyle bu bir sağlıkla ilgili bir konu, işle ilgili, çocuklarınızla ilgili olabilir, hayata dair çok emek vermişsiniz ve emeklerinizin bir dönem karşılığını gerçekten almışsınız. İlişkisel anlamda sizi çok mutlu eden, ya çok büyük bir aşk yaşadınız, çok mutlu oldunuz, çok severek sevdiğiniz biriyle evlendiniz ama bir dönem gerçekten aşkı, mutluluğu yakaladığınız bir dönem olmuş. Verdiğiniz emeklerin bir karşılığını aldığınız bir dönem olmuş ve hep gelecekle ilgili gerçekten büyük bir hayaliniz, planınız ve hep böyle bir duanız olmuş. Yani bunlar size yetmemiş ya da bunlara şükrettiğiniz halde bir de gelecekten hep büyük bir beklenti içerisine girmişsiniz geçmiş zamanınızda. Bakalım şimdiye bakalım. Geçmişle ilgili güzel şeyler çıktı. Hani böyle hayat zaman zaman belirli zamanlarda size gerçekten yüzünüze gülmüş gibi çıktı. Şimdiyle ilgili kartlarımızı karıştırmak istiyorum. Bakalım şimdiyle ilgili kartlarımızda neler çıkacak?
Çok pardon, vurdum tekrardan. Ses yaptığım için özür diliyorum. Hemen şimdi ile ilgili kartlarımızı seçtim. Şu anda sizi üzen, mutsuz eden bir konu var. Kesinlikle böyle ve mücadele veriyorsunuz. Yani bu konuyu aşabilmek için, bu problemi çözmek için çok mücadele ediyorsunuz. Sağlıkla ilgili olabilir, aşk hayatınızla ilgili olabilir, çocuklarınızla ilgili olabilir, iş hayatınızda olabilir. Çok büyük üzüntü duyduğunuz ve zaman zaman ne yapacağınızı bilmediğiniz bir dönemdesiniz. Geleceği göremiyorsunuz. Acaba bitecek mi? Acaba kaygı yaşıyor olabilirsiniz, endişelisiniz ve bunun için de emek veriyorsunuz ama hani böyle bir boş vermişlik yok kesinlikle. Emek veriyorsunuz. Emeklerinizi verirken yanınızda size destek olan aileniz de var ya da aileniz destek olacak. Şu yakınlarda, şu günlerde hemen aileniz de destek verecek bu konuda size ve emek verdiğiniz, bu endişelendiğiniz sorun çözülmeye başlayacak. Yani şu an şu süreci yaşıyorsunuz. Belki de şunu demek istiyor şu kart. Eğer aileden de destek alabilirsiniz, bu konu daha hızlı çözülebilir. Şu anda yaşadığınız ve çok büyük mücadele ettiğiniz konuyla ilgili ailenizden destek alırsanız sanki bu konu daha çabuk çözülebilir gibi çıktı. Bakalım gelecekle ilgili kartlarımızda neler çıktı? Hemen karıştırıyorum. Gelecekle ilgili güzel bir gelişme olacak. Hayatınızda kendinize, o çok güzel çıkıyor kartlar şu anda. Yani dünyanızı istediğiniz şekilde kuracaksınız. Yani beklediğiniz bir haber var, o haber size gelecek. Beklediğiniz bir kişi varsa o kişi size gelecek. İşle ilgili bir güç kazanabilirsiniz. Hayatınız bundan sonrası daha güçlü olacak. Geçmişten çok daha güçlü bir konuma geleceksiniz. Bakın zaten güç kartı da çıkması bu kadar mı tesadüf olur? Yani eğer ki mücadele ettiğiniz o konu var, belki de onu çözeceksiniz. Sağlık probleminiz varsa atlatacaksınız. İlişkisel anlamda yalnızsanız hayatınıza doğru bir insan alacaksınız. Size en çok odaklandığınız, o düşündüğünüz, şu an için dua ettiğiniz konuyla ilgili bir gelişme olacak ve o konudan sonra kendinizi daha güçlü hissedeceksiniz. Finansal anlamda kesinlikle borcunuz varsa, finansal sorunlar yaşıyorsanız kesinlikle böyle çok daha güçlendiğiniz bir dönem olacak. İlişkisel anlamda yalnızsanız hayatınıza biri girecek, o ilişki sizi güçlendirecek, mutlu edecek gibi gibi böyle sağlıkla ilgili bir şifa ve güç bulabilirsiniz. Ama kartların bu kadar dizilişinin sırayla çıkması tesadüfi değil bence. Kesinlikle hayatınızda güzel bir gelişmenin ve bu gelişmelerin sizi güçlendireceği anlamına geliyor. Bence çok güzel çıktı kartlarımız. Yorumlarınızı bekliyorum. Gerçekten hani şimdi ve geçmişle ilgili de doğru çıktı mı acaba? İlk desteği seçenler için bunlardı. İkinci desteği seçenler için de hemen kartlarımızı karıştırıyorum. Şöyle bir bakalım.
İlk önce geçmişle ilgili kartlarımızı çekelim. Bakalım geçmiş kartlarınızda neler çıkacak? Geçmiş hayatınızda bir kayıp, bir ayrılık, sevdiğiniz birinden uzaklaşma yaşamışsınız ve çok üzülmüşsünüz. Bir konuda çok birikim yapmışsınız. Parasal olarak para biriktirmek istemiş olabilirsiniz. İnsanlara çok iyilik yapıp arkadaş, dost biriktirmiş olabilirsiniz. Ailenizle ilgili çok fazla, çok fazla böyle özveride bulunup onlar için böyle emek vermiş olabilirsiniz. Evet, hayat size bir konuda çok gülmüş, bir konuda çok yani mutlu da etmiş. Hani her şey mutsuzluk değil, mutlu da ettiği bir şey var ama kesinlikle bir kayıp, bir acı, bir ayrılık, birinden uzaklaşma, sevdiğiniz biriyle ilgili bir problem yaşamışsınız. Çok düşündüğünüz, çok böyle içlendiğiniz, çok fazlasıyla böyle içe döndüğünüz bir dönem yaşayıp çok emek vermişsiniz. Ailenizle ilgili ya da bir şey için birikim yapmışsınız daha doğrusu. Ama tabii bir konuda sizi her şey gibi, her şey çok kötü değildir. Hayatta iyi de vardır, kötü de vardır ama bir konuda sizi çok mutlu eden bir konu, başarı yakaladınız. Belki hani aşkta mutsuzdunuz ama iş hayatında mutluydunuz. İş hayatında mutluydunuz, para kazandınız ama aşk konusunda belki şanssızdınız gibi böyle bir şeyiniz var. Hani bir mutsuz olduğunuz, yani böyle kayıp yaşadığınız, bir de mutlu olduğunuz, kazandığınız bir alan gibi çıkmış. Yani hayatın acı gerçekleri galiba bunlar. Şimdi kartlarımızı şimdi için açıyorum. Bakalım şimdiki hayatınızla ilgili kartlarınızda neler çıkacak. Hemen şöyle karıştırıyorum. Bakalım şimdi ile ilgili. Şöyle kartlarımızı düzeltiyorum. Bakalım neler çıkmış. Sırayla açıyorum hemen. Şimdi ile ilgili bir beklentiniz var. Birinden bir şey bekliyorsunuz. Bir haber, bir işle ilgili bir haber, sağlıkla ilgili bir haber, birinin geri dönüşüyle ilgili bu haber size gelmek üzere ve şu anda hayatta ne verirseniz onu alacağınız bir dönemdesiniz. Yani ne istiyorsanız emek verin, karşılığını toplayacağınız bir dönemdesiniz. Ama emek vermezseniz, eğer ki böyle durup hiçbir şey yapmazsanız o konu, beklediğiniz konuyla ilgili belki de bir gelişme olmayacak. Yani sizin adım atmanız gerekiyor. İşse işle ilgili daha çok imkanları zorlamanız gerekiyor. İlişkinin toparlanmasını istiyorsanız eğer ki o ilişkinin toparlanması için adım atmanız gerekiyor. Sizin yaptıklarınızın karşılığı gelecek bir dönemdesiniz. O beklentiniz sizin atacağınız adımla alakalı değişebilir. Ve büyük bir kalp kırıklığı yaşıyorsunuz. Kalbinizi çok kırmış bir insan var. İş hayatında belki bir problem yaşamış olabilirsiniz. Kırgın, dargın olabilirsiniz. Aile hayatında kırgın, dargın olduğunuz bir insan olabilir. İlişkisel anlamda kalbiniz kırık, ayrılık yaşıyor olabilirsiniz şu anda. Sizi üzmüş bir insan olabilir. Bu tabii üzüntünüz belki de şöyle ayrılık da olabilir ama hani ayrılık olmayabilir. Belki şu anda birliktesiniz o kişiyle ama sizi çok üzdü gibi bir sorun yaşamışsınız ve Aile etrafında birinin güzel ya da arkadaş çevrenizde güzel birinin haberiyle birlikte çok çok yakın zamanda, şu zamanlar içerisinde bir sevinç haber yaşayacaksınız. Hani böyle bir kutlama olacak. Sizle ilgili de olabilir ama yakın çevrenizden, ailenizden, arkadaş grubunuzdan biriyle de ilgili bir kutlama olabilir. Söz, nişan, düğün, bebek haberi bir şey gelebilir bu yakın zamanda ve bir kutlama olacak. Sanki inşallah güzeldir, inşallah sizinle alakalıdır ya da çok sevdiğiniz biriyle alakalıdır. Şimdi kartlarımızı gelecekle ilgili açıyorum. Karıştırıyorum öncelikle. Bakalım gelecekle ilgili kartlarınızda neler çıkacak. Hepsi dağıldı. Hemen topluyorum. Hiç bozmayalım. Şöyle karıştırıyorum. Gelecekle ilgili kartlarımızı şöyle bakalım. Şansınıza, kısmetinize bakalım neler çıkacak. Gelecekle ilgili bir şifalanma söz konusu. Sağlık sorununuz varsa kesinlikle şifalanacaksınız. Ya da işte ruhani olarak, psikolojik olarak kendinizi iyi hissetmiyorsanız daha iyi hissedeceksiniz. İş konusunda şifalanmanız, yani kendinizi iş konusunda daha çok ilerletmeniz için eksik olan noktalar varsa o konuları güçlendireceksiniz, bir şifalandıracaksınız. İlişkinizle ilgili problemler varsa o ilişkiyle ilgili problemlerde sorunları çözeceksiniz, şifalanacaksınız. Ancak bir konuda bir hayal kırıklığı da yaşayabilirsiniz. İlişki anlamında olabilir, iş hayatıyla ilgili olabilir. Gelecekte bir hayal kırıklığınız çıktı maalesef. İnşallah en size az üzecek konudadır. Yalnızsanız hayatınıza biri girecek. Hayatınızda biri varsa bu ilişki güçlenecek. Beklediğiniz bir haber size çok iyi gelecek, sizi güçlendirecek. Daha iyi bir iş olabilir, daha iyi bir eş, yani ayrılık varsa sonrasında yeni biri gibisinde. Yani böyle sizi güçlendirecek, ayağa kalkacak bir haber alacaksınız ve kendinizi daha güçlü hissedeceksiniz ama bir hayal kırıklığınız var. Yani hayat maalesef dört dörtlük değildir. İş konusunda çok mutlu oluruz ama ilişki konusunda bazen bazen ilişki yine var. Evet, aynı konu sizi güçlendirip şifalandıracağı kadar başka bir konuda üzülebilirsiniz. Yani ilişki anlamında belki çok daha iyi olacaksınız ama iş konusunda biraz daha şanssız olabilirsiniz. Üzgünüm, yani böyle çıktı, hani böyle kötü yorumlamak istemiyorum ama hayat dört dörtlük değil. Bir konu sizi üzebilir ama bir konuda çok mutlu edebilir. Genel anlamıyla hayatınızda bir şifalanma dönemi olacağı için belki de bu daha az üzecek bir konu. Hani iş sonuçta, hani o iş olmaz, başka bir iş olabilir. Hayal kırıklığına uğrayabilirsiniz. Tam istediğiniz gibi olmayabilir ama önemli olan sizi güçlendirecek, şifalandıracak, hayata tutunduracak güçlü bir kişi olacaksınız. Zaten bunlar en önemlisi. Umarım istediğiniz her şey olur. Olumsuz olanları yine de biz evrende atıyoruz, yok ediyoruz. İyi olan her şeyi alıyoruz. Çok güçlenin, çok sağlıklı olun, çok mutlu olun. Sizi güçlendirecek her neyse o beklediğiniz gerçek olsun diyelim. Sevgiyle kalın, hoşça kalın.